Beta Kritik kanalından herkese selamlar kızanlar. Demon's Souls Remake oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden en son o kör adamı geçtik. Kadim kahramanı mıymış? Neymiş? Ne kadimliği vardı ne kahramanlığı. Şimdi ise uçan vatoz <laughs> balığına gideceğiz. Ha dur şeyi değiştirelim. Storm King diyelim. Storm King. Evet. Sadece boss'tan oluşan bir bölüm olacak. Keyifli dakikalar diledim. Hazırsanız başladık be. Bora sunağına gidiyoruz. Şimdi kızanlar, bu boss'u geçmek için şey olması lazım. Kılıcı almamız lazım. Kılıç almamız lazım. Eğer o kılıcı almadan ölürsek ayvayı yedik. İlk oynadığımda okla geçmek zorunda kalmıştım ben bu Vatoz'u. Aha geldi manyak. Bir tane de gözü var. Eh, yavrularını da saldı. Ey, kaç tane? Altı tane. İki, dört, altı. Altı tane yavru saldı üstümüze. Bak alsın. Ben gideyim de şeyi bağlayayım da. Dur kılıcım nerede? Abi! Altıdan fazla var orada. Yani altı taneydi o yavrular. Bora kralıymış. Kılıç nerede şimdi? Kılıcı bulmam lazım benim acil. Abi çabuk. Kılıç nerede be? Ha, işte orada. Al bakayım kılıcı. Taşınamıyor mu? Nasıl taşınamıyor? Nasıl taşınamıyorlar? Kapat. Eşya taşıma kapasitesi dolmuş. Dur. Bir dakika. Uhu. Dur bir dakika. Ay çotu. Gel bakayım buraya. Senin kullanalım mı bakalım.
<laughs> Tivotları bitirmeye çalışacağım. Ya bakayım, kılıcı alamıyoruz ya. Ha, aldık kılıcı. Şimdi. Bora hükümdar. Heh, geldi şimdi kılıç. Şimdi gelin bakayım. Bu gitti. İki tane daha gitti. Tamam, merak etmeyin, siz de gideceksiniz. Tüh be. Bu gitmedi. Bu da gitti. Sen de yürü git bakalım. Başka? Encen nerede başka var? Yuu. Dur bir dakika yalnız. Bir dakika dur, canımı sıkma. Neredesin ben? Neredesin be çocuğum? Aa, kaçıyor. Dur bakayım dur. Senin kaçamayacağın bir yere gideyim ben de. Aa. Bir dakika be. Al bakayım. Ne o ya? Bir tane daha. Bulut taşı parçası. Yeni hayat. Hiç sıkıntı yok. Bir dakika be hey. Hiç be.
Gel bakayım gene sen. Uzaklara uçma bakayım kuşcağızım benim. Bom. Ha bakalım bir tane daha. Yürü. Bir tane daha vurayım mı? Gel bakayım vurayım bir tane. Vuramadım ya. Yapacak bir şey yok. İlla her oyunda böyle bir tane boss verecekler. Güzel oluyor ama o. Gel gel. Gel bakalım. Üç adım. Oy dur be. Uh. Dur ama oo. Canımı sıkmaya başladı. Gitti. Tamam artık gerek yok bu kılıca. Bu kadar işte. Eşyaları toplayak. Bir uzun bölüm kaldı, bir de kısa bölüm kaldı. Ah, buraya ne yapmaya girmedi bu? Ne? Evet, buradan mı gireceğiz? Deva ağacı otunu yiyelim de bitirelim mi? Ne yapacağım ben bunu? Hmm, fani göz taşı, tamam. Fani göz taşlarını severim. Son iki bölüm kaldı, bu gece oyun bitiyor. Yarın Spider-Man'e başlıyoruz. Örümcek adam. Meşhur kahraman bu. Ha, o ne? Hı. Bulut taşı parçası. Şey nerede? Yakma meşale.
Abi meşale nereye gitti? Hı? Aa! Saf bulut taşı. Ya Nexus. Bu da oldu. Gel bakalım buraya.
Thou seekest, then touch the deep soul of the mind, key to life's ether.
Çeviklik, kuvvet. Yeter.
Soul of the lost, withdrawn from its vessel.
Daha hala isteyebiliyoruz mu?
Soul of the mind, art thou finished?
İsteyemiyoruz.
I was worried sick.
Depocu gel buraya. Deponu düzenle. Aa. Kabzasız. Hmm.
We are indebted to you.
Gel bakayım onlar eşyaları.
Do come back alive.
De bu mucizeci.
Oh, is that you have further?
Mucize öğretecek mi acaba? Büyük kullanılamayan bir alan oluştur. Aa. Ne kadar da güzelmiş.
God bless this brave.
Evet. Keşke Dragon God'u da şey yapmasaydık veya. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.